Evet arkadaşım, kanalıma hoş geldin. Bugün seninle ikinci videomu çekeceğim. Sen de lütfen abone değilsen bana abone olabilirsin. Hemen istersen videomuza geçelim. Bugün sizinle birlikte YouTube'da nasıl para kazanma etkinleştirir onu göstereceğim. İstersen hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşım, sen telefon kullanıyorsan hemen Chrome'a gir. Sen bunu bilgisayar kullanıyorsan YouTube Studio'dan da halledebilirsin. Te- ben telefon kullananlar için bugün göstereceğim. Şimdi Chrome'a gidiyorum. Chrome'a girdim, hemen şuraya bir basayım. Pardon arkadaşlar, çok pardon. Hemen Chrome'a girin. Şuraya ben bas. Ha. Şuraya diyeyim ne yazın arkadaşlar. M nokta üste çıktı mavi yerle göz. M nokta youtube nokta com nokta tr yazın, aratın. Gördüğünüz gibi sıradan YouTube çıktı. Sağ üst köşede zaten bunu önceki videomda gösterdim. Önceki videomu izlemeyen arkadaşlara da onun da linkini bırakırım. Size arkadaşlar iki tane ikinci kanalımın diğer sefer linkini bırakamamıştım. Bu sefer kesinlikle linkle bırakacağım. Hatta kanalımın profili de şurada. Hatta dönün. Bunu göstermeden önce şimdi telefonumuzu bilgisayar konumuna alıyoruz. Şuradan masaüstü sitesini aldık mı? Gördüğünüz gibi telefon adeta bir bilgisayar oldu arkadaşlar. Telefonunuz bilgisayar oldu mu? Şimdi şuraya geliyorum hemen. Şu hesabıma basıyorum. Hesap değiştir. YouTube dili. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi kanalıma YouTube YouTube diline kanalına işte bastık, o hesabıma girdim. Tekrar şuraya basıyorum. Şurada YouTube Studio var, ona basıyorum. YouTube Studio yüklemiş olmanız gerekiyor. Onu da zaten bir uygulamadır. Muhtemelen çoğunuz yüklemişsiniz. Yüklemeyenler için de isterseniz linki altta paylaşırım. Aa, gördüğünüz gibi arkadaşlar bir bilgisayardaki gibi bir kanal çıktı önüme. Şimdi YouTube Studio'nun bilgisayar versiyonu arkadaşlar. Videom hakkında her şey, soyunu sopunu hepsini çıkarmış. Bunu önceki videomda çok güzel bir şekilde analizlerini yavaş yavaş anlatmıştım. Bugün size onları anlat anlatmak değil, anlatmayacağım. Onları önceki videomda ya da sonraki videomda anlatmak istiyorum. Bugün sizinle YouTube'da nasıl para kazanılır onu etkinleştirmeyi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şu sağda gördünüz mü? Şöyle alta gittiniz mi? Şöyle şöyle şöyle. Hatta durun, ben de tam göremedim. Şurada gördünüz mü? Ayar, şu mesaj şeyinin sanki üstünde bir ayarlar kısmı var. Buna basın. Şimdi ben de sizinle birlikte etkinleştireceğim. Şimdi U S D, yani diyor ki para birimi U S D A B D doları. Arkadaşlar A B D doları olsun. T L yapsanız sanır vermiyor. Ha, şurada da Amerikan Birleşik Devletleri'ni etkinleştirin. Türkiye yaparsanız para vermiyor arkadaşlar.
Ama Afganistan <laughs> yaptık ya. Yanlışlıkla. Arkadaşlar bu biraz internet sıkıntım olduğu için affedersiniz. Şimdi Amerikan Birleşik Devletleri yaptınız mı? Ha. Şuradan anahtar kelimeler var. Videolarınız için bu çok önemli. İnanın ki bu anahtar kelimeler çok önemli. Onları da başka bir videoda göstereceğim. Bugün size sadece para kazanmanın nasıl etkinleştirmeyi gösterecektim. Gördünüz mü? Kaydete bastınız mı oluyor. Şimdi para kazanma artık etkinleştirildi. Tekrar gösteriyorum anlamayanlar için. Kanalınıza girdiniz mi? Bakın arkadaşlar. Şunların direkt altına gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Şurada ayarlara benzeyen bir şey var. Ona basıyorum. Şurada kanal diyorum. Para birimi kesinlikle U S D, A B D dolar alacak. Ve kanalda kanala basıyorum. Kanalı işte isminizi falan, adı YouTube dili sanatı benim kanalımın adı. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi ikamet edilen ülke diyor. Oraya da Amerikan Birleşik Devletleri yazdınız mı oluyor. Gördüğünüz gibi. Para kazanma artık etkinleştirildi. bin abone artı dört bin saati geçtiğinizde her bir izlenme göre paranız artık hesabınıza yüklenecek. Unutmayın, siz para kazanmayı etkinleştirmediğinizde isterseniz bir milyon aboneniz olsa dahi para kaz- yani para kazanmayı etkinleştirmediğiniz için kazanamazsınız. Tekrar son bir defa daha göstereceğim. Arkadaşlar yani son bir defa daha. Şurada ayarlara benzeyen bir şey var, oraya basıyorum. Kanal diyorum. Amerikan Birleşik Devletleri. Kayıt. Ha, isterseniz gelişmiş ayarlar da diyebilirsiniz. Kan çocuklara özel olarak işte işaretleniyor falan, işte kanalınızı çocuklara özel falan yapabilirsiniz. Sayısını göster. İşte isterseniz kanalınızdaki abone olan sayısını görebilir falan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü şey var. Hatta özellik uygunluğuna da bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işte hatta şunu sizinle birlikte okuyalım. Telefon doğrulaması gereken özellikler. Özel küçük resimler, canlı yayın ve connect falan arkadaşlar işte. Bunları da başka videomda göstereceğim. Hadi, hadi çıkalım. Çıkıyorum. Siz de lütfen abone değilseniz arkadaşlar bana abone olarak çok güzel bir şekilde arkadaşlar beni de mutlu ederseniz kendinize de iyi bakın. Görüşürüz.